Bu videoda size kısaca mesajların bölümünü nasıl kullanacağınızı anlatmak istiyorum. Mesajlar farklı kişilerden gelebilir. Bunlardan bir kısmı portali ziyaret eden normal kullanıcılar, yani emlak arayan kişiler olabilir. Bunun dışında kayıtlı kullanıcılardan gelebilir. Ayrıca diğer emlak ofislerinden, emlak ofislerinde çalışan kişilerden geliyor olabilir. Ana sayfaya girdiğiniz zaman eğer size yeni bir mesaj gelmişse zaten şurada gördüğünüz gibi bir uyarı çıkacaktır. Bu uyarı size şu anda okunmamış iki tane mesajınız olduğunu gösteriyor. Hemen oraya tıklarsak mesajların bölümüne bize gelen mesajları, yani yeni gelen mesajları görüyoruz. Zaten yeni gelen mesajların rengi sarı, yani diğerlerinden ayırt edilsin diye daha farklı bir renkte gösteriliyor. Şu en altta bulunan mesaj ise daha önceden okumuş olduğunuz bir mesaj olduğunu gösteriyor. Onun rengi açık mavi. Herhangi bir mesajın içeriğini görmek için ondan önce aslında şurayı da açıklayalım. Burada tarihi var. Şurada ise o mesajın neyle alakalı olduğu, hangi kategoride olduğu, örneğin birinci mesajın teklif yapan birisinden geldiğini, ikinci mesajın ise gene bir emlakla ilgili daha fazla bir bilgi alınma isteği olduğunu gösteriyor. Diyelim ki birinci mesajı görüntülemek istiyoruz. Bu mesajın başlık çubuğuna tıkladığımız zaman o mesajın içeriği bize görüntülenecektir. Burada kimden geldiği var mesajın. Eğer girmiş olsaydı telefon ve cep telefonu bilgilerini de görecektik. Şurada kısaca hangi emlak ilanı ile alakalı olduğunu görüyoruz bu gelen mesajın. Hemen altında ise gelen mesajı görüyoruz kendimize. 200.000 olur mu diye bir teklif gelmiş. Buradan isterseniz direkt olarak o kişiye mesajla gönderebilirsiniz. Cevap da yazabilirsiniz ki zaten bu durumda pek yapabileceğimiz başka bir şey yok. Çünkü telefon numaralarını bırakmamış. Örneğin mesaj yazmak istiyoruz. Telefon numaranızı gönderin. Gönderin lütfen diyelim. Gönderir misiniz? Sizi arayalım diyelim. Ve şuradaki gönder butonuna bastığımız zaman artık bu mesaj o kişiye iletilmiş olacaktır. E-mail olarak iletilmiş olacaktır. Mesajı isterseniz notlar ekleyebilirsiniz. Mesela örneğin bu konuyu takip et gibi. Bu tamamen size ait olan bir not alanıdır. Dolayısıyla herhangi başka kimse tarafından görüntülenemez.
Bunu da bu şekilde kaydediyorum. Hani ileride dönüp baktığınız zaman mesaja bu neydi, ne yapmam gerekiyor diye hatırlamanız açısından size yardımcı olması için konulan bir bölüm. Bunun dışında artık bu mesajla işiniz bittiyse bunu arşive kaldırabilirsiniz. Arşive kaldırılan mesajlar daha sonra aynı ürünlerde, ilanlarda olduğu gibi geçici olarak sizin aktif gelen kutunuzdan çıkar ama bir köşede durur. İstediğiniz zaman arşivden bakabilirsiniz. İstediğiniz zamansa çıkarabilirsiniz. Ben artık bu ilanla, bu mesajla işim bittiğini düşünüyorum. Dolayısıyla bunu arşive kaldırdığımı düşünüyorum. Artık bu benim gelen kutumdan çıkmış oluyor böylece. İkinci mesaj neymiş diye ona tıklayıp açıyorum. Burada bir telefon numarası da var. Kullanıcı telefon numarasını bırakmış. Bu ilan hakkında beni arar mısınız diyor. Artık bundan sonra ister ararsınız, ister aramazsınız. O da size kalmış bir şey. Hemen arşiv listeme bakacak olursam biraz evvel arşive kaldırdığım mesajın da burada olduğunu görüyorum. İstersem onu tamamen arşivden de çıkarabileceğim gibi tamamen silme işlemini de gerçekleştirebilirim. Diyelim ki artık bu mesajla alakalı herhangi bir şey yapmak istemiyorum. Sil tuşuna bastığım zaman artık mesaj arşivden de silinmiş olacaktır.